Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Stumble Guys, yani Fall Guys diyebileceğimiz bu oy oyun var. Tabi biliyorsunuz. Oyunu oynamaya devam ediyoruz. Kardeşim burada.
Merhaba.
Evet, gör, duydunuz sesini. E, şimdi oyuna başlıyoruz. Başlatalım. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Abone olup like yapmayı unutmayın.
Biraz öyle.
Abone olup like yapmayı unutmayın.
Tamam. E, kardeşim dediklerini yaparsanız mutlu oluruz. Hadi bakalım geçelim diyor.
Ben çok mutluyum.
Aynen, sen çok mutlu olursun.
<laughs> Hani bine kadar gider abone.
Başlayalım. Aynen, bence bine kadar gidermiş o bence. Neyse hadi başlayalım.
on bin like.
Aynen, on bin like istiyormuş. <laughs> Neyse hadi başlayalım.
Ama o kadar da da tabii. O kadar takipçimiz yok.
Aynen. O kadar takipçimiz yokmuş. Tamam. Şimdi devam edelim. Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İlk oyunumuz Floor Flip bilmem neyi. Adını neyse boşverin. Hiç sevmiyorum bu haritayı maalesef.
Daha farklı taraflardan gittik.
Ee, bu haritayı sevmiyoruz, sevemiyorum. Ve aynı zamanda karşımızda zorlu rakipler var sanırım öyle.
Sen nerede? Merhaba.
Merhaba merhaba. Bu arada şu an kardeşim arkamda. Bir tane
Hoppaley.
nasıl bir şey bilmiyorum ki adını ben onu.
Ben en öndeyim.
Aa, öndeymiş kardeşim. Biraz da isimleri açarım. Sırf oyun, oyunumuz kasmasın, videomuz şey olmasın diye Ka- kapadım isimleri ama şu an beceremiyorum.
Ya.
Hadi bakayım.
Ya biz çıkamıyoruz.
Ben şu an ilerliyorum bayağı iyi. Bu. İlerleyiş bu ya. Hadi.
Şimdi koş.
Ah, çıkamadık.
Ah, ben çıktım. Bir yere.
Çabuk olalım. Hızlıca gidelim.
Ben geldim.
Aa, gidemiyorum ya. Ne oluyor?
Ben yanınıza geldim. Ha. Yes, ben de geçtim, ben de geçtim.
Kardeşim de geçti. Ben de geçtim.
Vaa, senin önüne geçtim. Ha.
Şu anda bir sonraki tur için bekliyoruz. İkinci oyunumuz yolda, bakalım ne geliyor.
Ne gidiyor?
Ee, bakıyoruz ne kötü bir şey çıkarsa.
Daha çıkmadı.
E hadi. Allah Allah.
Bu çıkıyor. Aha.
Um, aslında bu oyunda iyiyim ben baya. Baya.
Ben de ben de iyiyim.
Anne kardeşim de iyi, ben de iyiyim ama ben ondan daha iyi olduğumu en azından düşünüyorum.
İyi. Ana ben, o benden daha iyi.
Ama bu ne arkadaş, bazen araya lag giriyor, hiç beceremiyorum. Olmaz ki böyle.
Ben de iyiyim baksana. Ben de geliyorum baba arkada.
Hadi ya.
Ben proların geçişini yapıyorum.
Koşalım biz hızlıca. Hop.
Allah! Düştüm be. Allah! Uçuyorum.
Tamam tamam. Yavaş bağır kardeşim yani.
Arkandayım.
Hadi Allah.
Kaçırıyorum.
Az kal.
Ben atladım.
Ya az kaldı düşüyordum, düşüyordum diyecektim.
Ay ben senden.
Hayır. Ben kaybettim gençler ya.
Ben gidiyorum. Ne?
Arkadaş.
Bir şey olmaz.
dokuz kişi niye girmiyor ya? Neyse kardeşimi izleyeceğim mecburiyen. Devam ediyoruz. Kardeşim şu an final tura yükselmeye başardı. Zorlu rakipler çıktı karşımıza. Ve evet. Bu biraz bayağı, hatta bayağı bayağı zorlu geçecek.
Eyvah. Baya baya.
Aslında bu hani bu Stumble Guys, yani bizim Fall Guys dediğimiz bu oyuna güncelleme geldi ve bu harita eklendi. Hmm. Fakat hani onun için video çekmiştim fakat maalesef e, video başarısız oldu. Ve kardeşimi bulalım. Arkadaşlar kardeşim bu. Böyle garip tipli, radyoaktifli bir şeyler uğraşan adamlara benziyor ama. Yani bilemiyorum nasıl bir şekli var.
Bak abi.
Evet şu an kardeşimin ilerleyişini izliyoruz. Baya güzel ilerliyor aslında da öldü işte. Şimdi bu harita bizi, benim için aşırı zor. Hani şimdi yani konuşmayayım. Çünkü ben bu küçüklerde döne döne şey yapmaktan şey yapamıyorum yani, ölüyorum.
Ya ben kaybettim ya.
Kardeşim maalesef bu tur kaybediyor.
Kaybettim. Ama <laughs> tam zıplıyordum ben çamuru taşıyordum.
Aynen çamura düştü kardeşim. Tam da bari çamura düşmeseydi.
Bu sakallı adam kaldı.
Sakallı adam kazandı diyorum şu anda.
Ben bir şeklimi değiştireceğim ya.
Hayır ya. Kıyafetini değiştirmiş sonra yarım saat uğraşıyorsun. Bir şey olmaz.
Git. Ben başlatıyorum.
Sen başta şu an tekrar giriyoruz arkadaşlar maça. Devam ediyoruz. Yeni harita yolda, bakalım ne geliyor. Evet devam ediyoruz ve yeni harita yine.
Bak. Gene bu geldi. Gene bu geldi. Gene bu geldi.
Evet bu haritayı sevmiyorum. Bir de özel bir de özellikle zor haritalar olunca asla.
Ama ben en öndeyim.
Hayır yani zor rakipler aşırı zor. Harbi. Ee, ama şu an garip bir şekilde önüne gidiyorum.
Ben de arkandayım.
Yoksa e,
Aç ben senin arkandayım.
kardeşim şu an arkamda görüyorsunuz.
Merhaba.
Radyoaktif işlerle uğraşan bir e, iş adamına <laughs> benziyor ama hiç bilmiyorum.
Arkamdalar.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz bayağı iyi bir şekilde. İnşallah birinci oluruz. Ama ben çok sanmıyorum.
Ha, sen birinci ol. Sen birinci ol, ben ikinci.
Arkadaşlar kardeşimi bekleyeceğim. Bakayım ne yapıyor. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Gelemedi. Geliyorlar, gelemedi ve geliyorlar. Bu yüzden ben klasik atlayışımı yapıyorum. Ve kardeşimi izlemeye koyuluyorum.
Üçüncüyüm. Birinci.
Ve kardeşim de gelmiş olduğuna göre bir sonraki turda devam edeceğiz.
Kaybettim.
Şu an bir milletin koşuşturmasını izliyorum.
Helal olsun.
Bayağı fazlaydılar ama yani artık kaç kişi vardı içeride bilmiyorum. Bayağı kişi gitti.
Bakayım yan yanayız.
Evet, şu an baya baya kişi düştü. Bir sonraki turda bakalım ne olacak.
Aşağı
Yeni haritamız. Oho, ben bunu çok seviyorum abi.
Ben de çok seviyorum.
İnşallah hata yapmam. Hata yaparsam ben gidiyorum bu haritada çünkü. Şimdi izleyin beni. Koş.
Ben de bu arada biraz kötüyüm ama yapacak bir şey yok.
Kardeşim bu haritada biraz kötü. Ama olsun. Yine de beceriyor.
Bana bak sen nasıl gidiyorum. Dikenler orada bile gidebiliyorum. En öndeyim. Al işte. En öndeyim.
Bak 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 bak.
Ha? Ben de gidiyorum ha.
Şu an kardeşim de ilerliyor. Bayağı öyle söylüyor en azından. Şu an taşlarla yüzleşiyorum. Hop. Çok güzel. Şimdi bakalım kimler gelecek. İzlemeye koyulabiliriz. Bakalım ne yapıyorlar. Bize kardeşim böyle. Yarım saat uğraşacak kesin. Ve sonunda şükür.
Aha.
Bu adamları izleyip bir sonraki turda devam edeceğiz.
Aha.
Bu turumuz da bitti sekiz kişi geçtikten sonra ama şunu fark ettim. Çoğunluk bot, yani böyle başka hani insan oynamıyor böyle. Ondan dolayı böyle bayağı kolay oluyor.
Botlar kötü.
Şimdi devam ediyoruz.
Botlar kötü.
Hangi harita geliyor?
Hı.
Ya hayır, ben bunu hiç beceremiyorum arkadaş.
Güzel. Ben de sevmiyorum. Ay, en son ortaya.
Baş. Tamam arkadaş. Becereceğiz. Başaracağız. Yapacağız. İzleyin beni. Hadi bakalım. Neler yapacağımı iyi izleyin.
Ben de geldim.
Yaman uçmasaydı keşke. Şu an koşmam gerekiyor.
Geçin.
Hıp hızlı. Oh, iyi var, kurtulduk. Şu an ben kazanma ihtimalim daha yüksek hepsi, diğer herkese göre.
Abi.
Şu an ben çok öndeyim.
Ben kazandık değil mi? Ben iki,
Kardeşim diyor ben kazanabilir miyim de.
ben burada sadece bir kere kazandım. Sen iki kere.
Ya iki kere ya kardeşim illa kazanmak için bahane uyduruyor. Ee, diyor sen iki kere kazanmıştın, ben bir kere kazanmıştım, ben tekrar kazanayım diye. Ve şimdi evet, finish'e geldik. Hadi kardeşim geçsin ya. Hadi bakayım kazan. Ve evet, kazanmış bulunmaktayız. Evet, şu an dans ediyor kardeşim.
Bak nasıl
Radyoaktif işlerle uğraşan bir karaktere sahip ve ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Devam edebiliriz.
Tamam.
Evet, yeni turumuz başladı ve yine sevmediğim haritalardan bir tanesi çıktı.
Dostum guys.
Humble Stumble haritası ve başlıyoruz. Mumyadan geliyor. Kimse tutamaz beni. Mumyadan geliyor. Kimse tutamaz beni. Devam.
En öndeyim.
Ben en öndeyim tabii, şaşkın. Hop.
Ay düşüyor, düşüyor.
Şu anda önde ilerliyorum. Şu an birinciliği. E, rol, e, şu an birinciyim.
Ben de.
Bakayım kim geliyor.
Artık ben gelebilir miyim?
E, ama başka şu an kardeşim gelmek istiyor. Birinci olmak istiyor ama maalesef biri geldi. Şu an geçmem gerekiyor.
Tamam.
Kimse kusura bakmasın. Bu arada kardeşimin duyun diye e, şöyle yakınlaştırayım.
Sen geçtin mi?
Evet geçtim.
Ben şöyle geçeyim. Ben uzağa atlıyorum. Oha. Ama bak.
Arkadaşlar şimdi kardeşim de geçti şimdi. Hmm, duy, e.
Uzaylı izleyeceğim ben ya.
Şimdi bir sonraki tur devam ediyoruz. Bu arada çok tuhaf, şu an maç bitti ama on altı değil de şu an biz on dört kişi kaldık.
on sekiz. Çünkü süre süre.
Herhalde belli bir süre ara zamanla geçemedik kişi. Bu sebepten dolayı maalesef on dört kişiyiz. Hadi bakayım başlıyoruz. Eyvah, burada mecbur kardeşimiz e, yani e,
Sen büyük dans sarısın.
e, sarıyım ben, o mavi şu anda arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
En sevdiğim renk.
Takım olamıyoruz.
Aynen. Çok kötü bu haritalar.
Aynen. Bu harita şu an bu haritalarda takım arkadaşınızla takım olmanız mümkün değil.
Bam.
Öyle bir şey kabul edilemez yani. Oyun tarafından.
Bizim bayrağı alacaklar. Hmm.
Ee, yani böyle bir şey olamaz yani.
Ay.
Şu an takım olamayız. O yüzden birbirimize savaşmak zorundayız. Şu an kardeşimle savaşıyorum ve onu e, trambolinle gökyüzüne fırlattım.
Selamun aleyküm. Hayır.
Wow!
Ah, gebertemez.
Yavaş ol.
Ya, mi mi mi.
E ne yapacağız ya?
Şuna.
Şu an zaten e, video izleyenler var. Video izleyenlerin devamını görmesi gerekiyor. Mecbur savaşacağım. Hop. Olacakları görmesi lazım.
Allah sana. Allah gel lan buraya.
Hop. Şövalye bir tane arkadaş var. Onu indirmeye çalışıyorum, indiremiyorum. <laughs> Kendisi. Hop hop.
Oh.
Şu an çok iyi durumdayız.
O şunu alıyorlar. Bom.
Hop.
<laughs> Uçurduk sizi. Bom. Şişko adamla birlikteyiz. Şişko adam. <laughs> Şişko adam.
Hadi.
Şişko adam.
Şu an biriyle kapışıyor kardeşim. Onun seslerini duyuyorsunuz o yüzden.
Şişko adam. Bom.
Şu an böyle hadi kapışıyoruz.
Şişko adam.
Tamam, öldü adam. Boş ver.
Şişko adam.
Ne şişko adam ya. Kardeşim orada herhalde şişko adamla kapışıyor.
<laughs> Hadi, hadi.
Allah.
Bırak onu.
Vav vav vav. Yavaş olun ya. Bire kaç gidiyorsunuz?
Wow.
Allah Allah.
Bura benimdir. Çekilin.
İkinizi de birden uçurun. İkinizi birden uçurun.
Ve yapacak bir şey yok. Kardeş kaybetti.
Aa, uçurdum bir de.
Ben kazandım. Yani bir sonraki turda devam edeceğiz. Vay vay vay. Yine haritaya geçtik de ben burada coştum arkadaşlar. Daha çekil. Şu an hata yapmadığım sürece çekilin önümden. Koş koş.
Oradan gitmesem mi ya?
Koş koş koş. Şuradan şuraya atla.
Orada.
Oradan buraya atla.
Aha çok iyisin. Ha.
Hayda uçtum.
Uçarsın böyle. <laughs> Hep böyle atlarız ha.
Hadi bakalım. Koşuyoruz. Allah.
Yumruk yapacak
Koşalım koşalım bayağı iyi. Haydi. Hay kaç.
Burada bir taktik var yalnız. Onu yapsana.
Oh tamam, şu an hazırız.
Oradaki taktiği yap, oradaki taktiği.
Yok valla taşı hiç bulaşmadım abi. Ben gittim. Boş ver. Ve kazandık. Ve evet arkadaşlar.
Abi çok.
Arkadaşlar şu an kazandık. Oh be. Arkadaşlar şu an ben kazandım. Öncekinde kardeşim kazanmıştı ve e,
Abi ben de şifre yapmam gerek.
şimdi kardeşimle tekrar şey yapacağız.
Söyle. Söyle.
O da sonra geri dönüyoruz. Evet şimdi kardeşim de geldi. Devam edebiliriz. Şimdi yeni harita geliyor. Ben siz yani bu son oyunumuz olabilir bu arada. Bundan sonra elenirsek veya kazanırsak daha oynamayacağız. Çünkü bayağı uzun bir video oldu.
Bunun adı neydi abi? Abi bunun adı neymiş?
Burada şu an Speed Go Round haritasındayız. Hadi bakalım. Hay ben.
Aha, ben, ben daha öndeyim abi.
Dur ben gidelim. Hay ya ama yeter ya. Tamam şu an koşmalıyım. Abi iyice koş.
Ben senin önündeyim abi.
Bacakların yorulsun gerekirse hadi. Koş.
Ben en öndeyim.
Kardeşim şu an en önde. Ve oyunu bit.
Abi birinciyim.
Şu an birinci oldu. Güzel. Aslında.
Hadi gel gel seni trolleyeyim biraz daha.
Ay. O olamaz.
Başkalarını trolleyeceğim. Ha düşüyorlar.
Of hadi ama.
Birinciyim. Adam birinci.
Tamam arkadaşlar geldik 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 geldik. Güzel.
Ben birinciyim.
Kardeşim birinci oldu ve çok iyi aslında.
Hadi arkadaşlar.
O yüzden alkışlıyorum.
Aa, bir tane ikizim geldi bak. İkizim geldi.
Artık e, bir sonraki turu bekliyoruz.
Ay bak.
Eyvah arkadaş yine takım oyunu çıktı.
Ay.
Hmm.
Dur.
Mecbur yine düşman olacağız ve aynen.
Sen sensiz. Sen.
Aa, kardeşim mavi takım, ben sarı takımım. Ee, ilk golü ben atıyorum sanırım. Aynen attım. Şu an yukarıda bir oldu sarı takım. Mavi takım yani kardeşimin bulunduğu takım da sıfır.
Wow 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 wow.
Sadece, sadece on beş.
Yavaş. Ee, hadi bakayım, hadi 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 hadi.
Hayır. Uçuyorum böyle.
Arkadaşlar hızlı olmalıyız.
Topu böyle uçuyorum ha.
Hızlı olmalıyız. iki iki şu an durum.
Ya.
Ya bizimkiler ne yapıyor? Kalede hiç savunma yok.
Kafa attım. Topa kafa attım.
O yüzden ne? Ben de geldim.
Ne yapıyorsun? Hayır.
Şu an hadi fırlat.
Yapma.
Topu, ay top gidiyor, top gidiyor. Hayır.
Topa gibi.
Bir dakika, o gider. Ben döner.
Ben buraya gelen.
Hayır ya.
Ben buraya gelen.
Şu an kardeşimle top kavgası yapıyoruz sanırım.
<laughs> Koş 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 koş. Bak.
Şu an biz öndeyiz. Sarı takım dört, mavi takım üç.
Ha.
Son durum sarı takım altı ve mavi takım üç. Ama yavaş dalın, yavaş yavaş, mavi takım yavaş dalın ya.
<laughs> Yavaş mı? Biz asla yavaş olmayız.
Aynen yavaş olun. Çok güzel.
Aa.
Aynen yirmi saniye kaldı ve aynı zamanda şu an kazanma yolundayız. Hadi. Hadi. Olamaz.
Yedi, sekiz.
sekize ne ara attılar arkadaş.
İki topu birden attık. Ben kazandım.
Hadi. Yes. Şu an e, hesaplaşma gibi bir şey oldu şu an.
Ay ay. Hayır.
Oh.
Ya.
Ey, ama kardeşim için bu çok kötü bir durum maalesef ki ve ma maalesef kardeşim bu tur eleniyor ve final turuna ben kalıyorum.
Çıktım ya. Çıktım ya.
Arkadaşlar son oyunumuz bu videodaki ve başlasın. Şu an Honeycomb yani e, e, yani siz şu an, ben oynuyorum şu an, anladınız nasıl tarz bir şey oldu. No, e,
Bence, bence aşağı böyle.
böyle bastığımız basamaklar yavaş yavaş yok oluyorlar. E, biz de en yukarıda kalmaya çalışıyoruz. Oyunun mantığı bu şekilde. Ben böyle böyle geziyorum. Taktiğim bu. iki saniyede oyunu bitiriyorum. Ve bu son oyunumuz. Yaklaşık bir otuz saniye oldu.
Tik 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 tik.
Ve bu oyun da bitti.
Tik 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 tik.
Artık ben kazandım. Halaycılar ismiyle ben kazandım. Ee, adımızı tarihe yazdırıyoruz. <laughs> Şaka şaka. Ama olsun, bu son turumuzdu.
Oyun bitti.
Ve evet, bu oyun bitiyor maalesef.
Çık, çık, çık.
Ve arkadaşlar son turun ardından bu videonun sonuna geldik. Ee, eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, e, kanalın içeriklerini sevdiyseniz abone olmayı, e, bildirimleri de açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.